yirminci yüzyılın ortalarına kadar evrenin sonsuz boyutlara sahip olduğu, sonsuzdan beri var olduğu ve sonsuza kadar da var olacağı görüşü hakimdi. Statik yani durağan evren modeli adı verilen bu anlayışa göre evren için herhangi bir başlangıç veya son söz konusu değildi. Materyalist felsefenin de temelini oluşturan bu görüş evreni sabit, durağan ve değişmez bir maddeler bütünü olarak kabul ederken bir yaratıcının varlığını da reddediyordu. Ancak gelişen bilim ve teknoloji materyalistlere zemin sağlayan bu görüşü temelinden yıktı. yirmi birinci yüzyılın başlarında evrenin bir başlangıcı olduğu ve yokken bir anda büyük bir patlamayla var olduğu modern fizik tarafından pek çok deney, gözlem ve hesapla ispatlandı. Ayrıca evrenin materyalistlerin iddia ettikleri gibi sabit ve durağan olmadığı, tam tersine sürekli bir hareket ve değişim içinde olduğu, genişlediği de ortaya kondu. Bugün bu gerçekler bütün bilim dünyası tarafından kabul edilmektedir. Evrenin nasıl var olduğu Kur'an'da şöyle açıklanmaktadır. O gökleri ve yeri yoktan var edendir. En'am suresi yüz birinci ayet. Kur'an'da verilen bu bilgi çağdaş bilimin bulgularıyla tam bir uyum içindedir. Astrofiziğin ulaştığı kesin sonuç tüm evrenin madde ve zaman boyutlarıyla birlikte bir sıfır anında büyük bir patlamayla var olduğudur. Big Bang yani büyük patlama teorisi bu evrenin yaklaşık on beş milyar yıl önce tek bir noktanın patlamasıyla yokluktan meydana geldiğini kanıtlamıştır. NASA'nın bin dokuz yüz doksan ikide uzaya gönderdiği Kobe uydusunun hassas tarayıcıları Big Bang'den sonra tüm evrene yayıldığı varsayılan radyasyonun kanıtlarını buldu. Bu buluş evrenin yoktan var edildiği gerçeğinin bilimsel bir açıklaması olan Big Bang teorisinin de ispatı oldu. Big Bang'den önce madde diye bir şey yoktu. Maddenin, enerjinin, hatta zamanın dahi bulunmadığı tamamen metafizik olarak tanımlanabilecek bir yokluk ortamında madde, enerji ve zaman bir anda yaratılmıştır. Modern fiziğin ortaya koyduğu bu büyük gerçeğin Allah'ın son kitabı olan Kur'an'da bize bin dört yüz yıl önceden haber verilmesi Kur'an'ın bir diğer mucizesidir.